Hürriyet. Galatasaray Başkan adayı Metin Öztürk, Levent Nazifoğlu ile yollarını ayırdı. Galatasaray Başkan adayı Metin Öztürk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Levent Nazifoğlu ile yollarının ayrıldığını duyurdu. Futbol şubesinden sorumlu olacaktı. Metin Öztürk, adaylık sürecinde verdiği röportajlarda seçilmesi halinde futbol şube sorumluluğunu Levent Nazifoğlu'na vereceğini söylemişti. Öztürk o dönem, Levent Nazifoğlu yirmi dört saat futbolcu ile olacak kişi. Tek başına Levent Nazifoğlu'na takımı emanet etmek mümkün mü? Ben, İsmail Sarıkaya ve Rıza Morova ağırlığımızı futbola vereceğiz. Levent Nazifoğlu da Sportif A Ş adına Florya'dan sorumlu olacak, şeklinde konuşmuştu. Gözden kaçmasın. Bülent Uygun dolandırıldı. Kendi eşini bile kandırmış. İşte giden para, haberi görüntüle. Okan Buruk görüşmesi sonrası tehditvari mesajlar. Metin Öztürk, bugün akşam saatlerinde yaptığı paylaşımla Levent Nazifoğlu ile yolları ayırdıklarını ifade etti. Öztürk paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Levent Nazifoğlu'nun şahitler huzurunda dediği konuşmalar gerçeği yansıtmamaktadır. Okan Buruk görüşmesi sonrası, şahsıma attığı tehditvari WhatsApp mesajı sonrası kendisiyle ilişiğimiz kesilmiştir. Levent Nazifoğlu'dan ağza alınmayacak sözler. Asist Analiz'den Arda Ün, paylaştığı bilgilerle Metin Öztürk ile Levent Nazifoğlu arasındaki krizin detaylarını paylaştı. İşte Arda Ün'ün geçtiği bilgiler. Az önce Metin Öztürk ile görüştüm. Florya'da görev alamayacağını öğrenen Levent Nazifoğlu'nun WhatsApp'tan bir başkan adayına ağza alınmayacak saygısızlıktaki sözleri, mesaj olarak atmasıyla konu bu noktaya geliyor. Anahtar konu, Florya. Florya'da bir numara olamayacağını duyan Nazifoğlu küplere biniyor ve düşman olmak ibaresiyle Metin Öztürk'e mesaj atıyor. WhatsApp konuşması elimde olmasına rağmen tabii ki yasa gereği paylaşamıyorum. Fanatik. Torrent'ten futbolculara veda mesajı. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, lig bitiminin ardından teknik direktör Domenec Torrent ile masaya oturup, yolları ayıracak. Yeni gelecek başkan ve yönetimin elini rahatlatmak isteyen Elmas'ın, Katalan teknik adam ile dostça ayrılmak için bir görüşme yapacağı ortaya çıktı. Ancak bu, lig sonunda, üç maçın ardından gerçekleşecek. Başkan Burak Elmas, bu konuyla ilgili yakın çevresine, Torrent ile konuşacağım ama ligin bitmesine üç maç kala göndermek gibi rasyonel olmayan bir karar vermeyeceğim. Şov yapmak için teknik direktör göndermem, dediği öğrenildi. Yine bazı yöneticiler de ligin bitmesine üç hafta kala böyle alınacak bir kararın doğru olmayacağı konusunda görüş belirtti. Domenec Torrent de, yönetimin kendisine verilen sözlerin yerine getirmemesinden dolayı kırgın. Katalan teknik adamın, bu nedenle umursamaz davrandığı öğrenildi. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcı, başta gelecek sezon planlaması ve transferler olmak üzere hayal kırıklığına uğradı. Göreve gelirken anlatılanlarla, gördüğü tablonun çelişmesi Torrent'i şoke etti. Kendisiyle yolların ayrılacağı yönündeki haberleri bu nedenle dikkate almayan Torrent'in, her türlü senaryoya açık olduğu ama tazminat konusunda kesinlikle taviz vermeyeceği bildirildi.
Galatasaray'da izin biterken Başakşehir maçının hazırlıkları başladı. Torrent, antrenmanda oyuncularına veda konuşması yaptı. Katalan teknik adam, yeni sezonda yokum, sizden isteğim üç maçta da iyi mücadele etmeniz, diyerek yeni sezonda olmayacağını söyledi. on yedi maçta sekiz mağlubiyet. Galatasaray, Domenec Torrent yönetiminde tüm kulvarlarda on yedi müsabakaya çıktı. İspanyol teknik adamın öğrencileri bu karşılaşmalarda rakiplerini altı kez mağlup etme başarısı gösterdi. Sarı Kırmızılılar, İspanyol teknik adamın kenarda yer aldığı mücadelelerde üç beraberlik ve sekiz mağlubiyet elde etti. Domenec Torrent, Galatasaray döneminde maç başına bir nokta iki dört puan ortalaması yakaladı. Barcelona maçlarında beğenildi. Domenec Torrent'in Galatasaray kariyerinde, taraftarla arasında bir uyum yakalanamadı. İspanyol teknik adam sadece UEFA Avrupa Ligi son on altı turunda Barcelona'ya karşı oynanan iki müsabakadaki hamleleriyle taraftarın beğenisini kazandı. Galatasaray, Domenec Torrent'in taraftarla bütünleştiği kısa sürelik dilimde Beşiktaş'ı da mağlup etmişti. Transferleri etkili olmadı. Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından Burak Elmas ve kurmayları tarafından göreve getirilen Domenec Torrent'in yaptırdığı transferler etkili olamadı. Devre arası transfer döneminde Inaki Pena, Erick Pulgar, Semih Kaya ve Bafetimbi Gomis'in kadroya katılmasına rağmen istenen başarı gelmedi. Galatasaray öncesi kariyeri. İspanyol teknik adam teknik direktörlük kariyerine Palafrugell'de başladı. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcı daha sonra Palamos, Girona, New York City ve Flamengo'yu çalıştırdı. Domenec Torrent bir dönem Pep Guardiola'nın yardımcısı olarak Barcelona ile Manchester City'de görev aldı. Skorer. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.